Evet arkadaşlar, neden karakterimi böyle sormayın.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yaptığım tüm modları göstereceğiz. Tamam, atıyorum. Size yaptığım tüm modları göstereceğim.
Oha! 657, 657 arkadaşım.
Bu arada davet atamıyorum. Neyse, evet, sizlere şimdi yaptım. Mod.
Niye atamıyorsun?
Ha, tamam.
Niye davet atamıyorsun?
Bilmiyorum. Neyse, size göstereyim. Benim bir tane.
Ya sen gittin bir haritanın için gittin, davet atılmayan bir haritanın içine mod mu kurdun?
Yok lan. Benim kask nerede?
Atamıyorum. Senin atamıyorum dediğin nesin? Bir video kes de. Bir video kes de ona göre bir geleyim. Bedrock'ta No More Jar yükleniyor mu ki? Aa, geliyorum geliyorum.
İyi.
Tamam, devam et.
Evet, bunu yüklememiş. Bu bayağı sıkıntılı. Bu böyle. Bunun bir manası yok bir şey. Ben şimdi bunu göstereyim. O çok dünya iyi bir şey. Yavaş yavaş. Tabii yani o hayvan gibi böyle özellik falan veriyor. Burada bizim sınıflarımız var. Bu benim yani versiyonum. Bu benim normal klasik şeyim var yani versiyonum. O onun hali işte.
Evet, bak.
Tamam.
Katılamıyorum. Aa, katılıyorum tamam.
Burada da benim işte bir tane daha snow golemim var. Bu kanlı bayağı güçlü. Şöyle bir tane golem şeyimiz var. Bunun yani herkes sevdi. Bir de bu var. Aa, bu ejderha şeyini atıyor da öldüremedim. Ama böyle koyarsak evet, burada bir tane daha var. Bir creeper'ımız var. Bu böyle patlıyor.
Bu ne lan?
Ora ne lan öyle?
Sen geldin mi?
Lan ne oluyor? Ya Bu kanlı kardan adamı niye ekledin ya?
Bak.
Oyunu kasıyor.
Onun dışında şu var.
O ejderha topu atan hangi salaksa oyunun kasıyor şunu.
Sana glitch golemi göstermedim. Gel bir.
Oyunun kasıyor. Bu nasıl glitch golem?
Gel bir bak.
Bu işte glitch goleme benzemiyor.
Gel bir buradan bak. Buradan buradan bana ışınlan.
Ya buradayım zaten. Buradan hiç glitch'e benzemiyor.
Bu vurmuyor ama var ya.
Peki bu siyah olan ne?
Siyah olan dediğin.
Vurulmuyor da bu salağa.
Oyun gitti bu arada. Oyun şu an dondu gitti yani. Oyun yaşamıyor. Ya ben hileleri açacağım. Hilelerle slash kill. Benim oyun gitti.
Değil, fırına benziyor.